Herkese merhaba, ikinci el otomobil aldıktan sonra yapılması gerekenleri kısaca anlatmaya çalıştığımız videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ekspertiz, noter, para pul işleri bitti ve ikinci el bir otomobil aldınız. Ruhsatında artık sizin adınız yazıyor ve kontağa basıp eve doğru gidiyorsunuz. Bilinçli bir sürücü iseniz, ki bizce mutlaka olmalısınız, bu işler hemen eve gitmeyle neticelenmiyor. Öncelikle eski sahibinden aracınıza yapılmış olan servis kağıtlarını alıyorsunuz, yoksa yapılanları tek tek öğrenip bir yere not ediyorsunuz. Peki güveniyor muyuz? Elbette hayır. O an size, abi benim arabama şöyle iyi bakıldı, şurada şusu yapıldı busu değişti denilecektir. Tamam deyip arabayı da alıp hoşça kal diyoruz. Arabayı satan kişinin maddi durumu yerinde olmadığı için arabayı satmaya karar vermiş ve bakımları için gereken harcamaları yapmamış olabilir. Sırasıyla şu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Triger kayışı. Aldığınız araç 80.000 kilometre üzerinde ise mutlaka kayışı değiştirin. Çünkü daha önce değişmemiştir. Kayışı değiştirirken mutlaka orijinal parça kullanın. Değiştirdiğiniz kilometreyi bir kağıda yazıp ruhsatın arasına koyun. Devir daim pompası. Triger değişirken, devir daim pompası da değişir genelde. Arıza yapması durumunda aracınız hararet yapar. Çok pahalı bir parça olmamakla birlikte değiştirilmesinde fayda vardır. 3 numara antifriz. Devir daim pompası değişirken soğutma sıvısı boşalacağı için kesinlikle sistemin içini temizletip aracınıza antifriz ekletin. Aracınızın kullanma kılavuzunda ya da motor üstünde bulunan bir etikette hangi tip antifriz konulması gerektiği yazılıdır. Kaliteli ve aracınıza uygun antifriz kullanın. Daha önce antifriz kullanılmamış bir araca antifriz eklemek ciddi problemlere yol açabilir. Eklettikten sonra 15 gün kadar çok dikkatli olmalısınız. Hortumların kontrolü. Antifriz eklendikten sonra ustaya rica edip hortumlarda bir kaçak olup olmadığına baktırın. Gevşek olanlar sıkılır, çatlak olanlar değiştirilir. Yağ ve filtrelerin değişimi. Kesinlikle motor yağı, hava filtresi, yağ filtresi ve polen filtresinin değişimini yaptırın. Açık yağ kullanmayın ve sadece aracınızın kullanma kılavuzunda yazan bilgilere göre yağ koyun. Ayrıca bu aşamada şanzıman yağınızı, fren ve direksiyon hidrolinizi kontrol ettirin. 6 numara akü ölçümü. Bir akücüye ya da oto elektrikçisine giderek akünüzün değerlerini ölçtürün. Aldığınız otomobilin aküsü sizi bir sabah terk edip gidebilir. Akücünün vereceği bilgilere göre yeni akü alın. Rot balans ayarı. 100 TL gibi bir rakama aracınızı rot balans ayarına sokabilirsiniz. Ayrıca burada aracınızın alt düzeni ile ilgili problemlerini size söylerler ve ileriki zamanlarda nelerin değişmesi gerektiği konusunda bir fikir sahibi olabilirsiniz. Lastikler hakkında.
Bir petrole gidip lastik havalarını ve özellikle stepne havasını tamamlayın. Bijonların gevşek olup olmadığını kontrol edin. Hazır petrole gelmişken silecek suyunu tamamlayın. Diğer donanımlar. Aracınızda yok ise mutlaka bir çanta içerisine yedek sigorta, far ampulleri, 1 litre motor yağı ve hidrolik koyup bir köşeye sıkıştırın bagajda. Araçta yangın tüpü var ise dolu olup olmadığına bakın. Boş ise mutlaka tamamlatın. Yangın tüpü yok ise yenisini alın. İlk yardım çantası da mutlaka bulunmalı. Son olarak temizlik. Paraya kıyıp aracınızı detaylı koltuk temizliği ve iç dış yapan bir yere verirseniz, aracınızdan çok daha fazla keyif alırsınız. Profesyonel olarak motor temizliği yapılan bir yerde de motorunuzu ilk günkü haline geri getirtebilirsiniz. Motorun nasıl yıkanması gerektiğiyle ilgili bir içerik çok yakında kanalımızda olacak, takipte ve esen kalın.